Arkadaşlar, çalışmalarımızın 3 dilde kaydedilmesi gerekiyor. Örneğin bizim kullanacağımız diller Türkçe, İngilizce ve Yunanca olması gerekiyor. Dolayısıyla biz sayfamıza bir eklenti yükledik. Bu eklentinin nasıl kullanılacağıyla ilgili bilgi vereceğim. Örneğin Fatih Projesi yazısını 3 dilde nasıl yazacağım? Düzenle sekmesinden ayarları düzenlemeye geleceğim. Bakın, anketin adını ben değiştireceğim. Bunun için kullanmamız gereken bir kod var. Bu kodu kopyalıyorum. Buraya yapıştırayım. Ctrl V kullanarak yapıştırdım. Şimdi zaten Türkçe yazılıydı. Bunu buradan kesiyorum. En başa geliyorum. Bakın, kodum diyor ki Türkçe metni buraya yazılacak. Buraya Türkçe metni yapıştırıyorum. Şimdi Yunanca metni buraya yapıştıracağım. Onun için Google Çeviri'den yararlanıyorum. Bakın, Türkçe metni buraya yapıştırayım. Yunancası neymiş? Şöyle bir şey çıktı. Kopyala diyorum. Geliyorum. Yunanca metni buraya yapıştırılacak. Yapıştırıyorum. Bir de çeviriciden İngilizce karşılığını alıyorum. Kopyala diyorum. İngilizce metnin yapıştırılacağı alana geliyorum. Yapıştırıyorum. Ve ayarları kaydediyorum. Bir testini yapalım. Türkçe dil desteği şu an aktif ve doğru. İngilizceyi seçelim. Bakalım. Evet, Fatih Projesi anketi bu şekilde oldu. Bir de Yunancayı seçelim. Bakın, bu da Yunanca oldu. Çalışmalarımızı bu mlang Multilanguage dil desteğini kullanarak 3 dilde hazırlamış olduk.